Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde üçgende benzerlik konusuyla ilgili çok önemli soru tarzlarını çözeceğiz. Bu konuyu sorularla pekiştireceğiz. İlk sorumuz gelsin. Soru bir. D E ile B C paralel. Şuradaki D E ile D E ile hangisi? B C paralel peki. Eğer ki D E ile B C paralelse burada hangi benzerlik türü var? Temel benzerlik türü var. Temel benzerlik teoremi var. Onu söyleyebiliriz. Burada bir açıortay vermiş. O zaman sen buraya alfa desin. Burası da olmak zorunda. Alfa olmak zorunda. Dikkat et, burada Z kuralı var şöyle. Z kuralını gördünüz. Şurada bir Z harfi var. O halde, o halde şurası alfa ise e, bunun çaprazı da alfa olur. Alfa ise burası ne olmalı? Alfa olmalı. E, alfaya alfa demek burası kimdir? İkizkenar üçgendir. İkizkenar üçgen olduğuna göre şurası beş ise B F beş ise B'de ne olmalı? beş olmalı. Temel benzerlik teoremine göre şuradaki on iki sayısının şu tabanın hepsinin oranı on ikinin kime oranı? on ikinin şuranın tamamı. Tamamı kaç olur? on yedi burada, beş burada, yirmi iki. on yedinin on ikinin yirmi iki oranı eşittir X'in buranın tamamı oranı. Yani X'in X artı beş oranı. X'in kime oranı? Buranın tamamına oranı. on iki ikiye böldük altı oldu. Bölü yirmi iki ikiye böldüm kaç oldu? on bir eşittir X bölü X artı beş. İçler dışlar çarpımı yaparsam altı çarpı X altı X altı kere beş otuz eşittir on bir çarpı X on bir ile X'i çarptım on bir X. altı x'i diğer tarafa yollasam eksi olarak geçer. Eksi altı x otuz eşittir otuz eşittir on bir x'ten altı x çıkart beş x. Her birini beşe bölsem x'i buradan kaç bulurum? X buradan otuzu beşe bölseniz altı. Demek ki buradaki sorumuzun cevabı altıdır diyebiliriz. İkinci soruyla devam ediyoruz. Çok güzel bir soru. iki metre boyundaki Ali'nin gölgesinin boyu altı metreymiş. Ali'nin boyu ne kadar? Ali'nin boyu iki metre. Gölgesinin boyu, ışık buradan vurduğu için gölge burada oluşur. Gölgesinin boyu altı metreymiş. Ali aydınlatma direğine bir metre yaklaşırsa gölgesinin boyu kaç metre olur? bir metre yaklaşırsa acaba gölgesi artar mı azalır mı ona bakalım. Aydınlatma direği. Peki şuradaki uzunluğu bulabilir miyim? Bu uzunluk M olsun. Ee, sonuçta Ali dik durmuş. Şuradaki direk de yere dik. O halde bunlar paraleldir. ikinin üçe oranı, ikinin üçe oranı temel benzerlik teoremine göre ikinin üçe oranı eşittir altının şuranın tamamı oranı. Yani altının altı artı M oranı.
İçler dışlar çarpımı yaparsam iki kere altı on iki, on iki artı iki m, şunları çarptım. altı kere üç on sekiz. on iki sayısını diğer tarafa atarsa eksi olarak geçer. Eksi olarak geçsin. on sekizden on iki çıkarttım altı oldu. Demek ki iki m altıdır. iki m altı ise her tarafı ikiye böl. M'i kaç buldum? M'i buradan e, üç bulduk. E, iki m altı ise m kaç çıkar? üç çıkar. M eşittir üç. Buraya yazayım. Yani şuradaki uzunluğumuz kaçtır? Şuradaki uzunluğumuz üçtür. O zaman buranın tamamı kaç olur? dokuz olur. Peki Ali ne yapıyordu? Ali e, şu tarafa doğru, aydınlatma direğine doğru bir metre gelecekti. bir metre gelirse buradaki mesafe artık iki metre olur. Yani Ali burada gelir. Ali'nin geldiği yeni yer burası. Şu uzunluk kaç olacakmış? Az önce üçtü. bir metre geldiği için iki oldu. Peki gölgesi kaç olur ona bakalım. Gölgesi şuralarda oluşur. Bu gölgenin boyu x olsun. Ali'nin boyu değişti mi gelirken? Değişmedi. O zaman burası ikidir. Aydınlatma direğin boyu değişmedi. O da üçtü. Aydınlatma direği üç. Ali iki metre boyunda. Peki şuradaki gölge kaç olur onu bulalım. Ee, gene temel benzerlik teoreminden ikinin üçe oranı, ikinin üçe oranı eşit olacak x sayısının şuranın tamamına oranı. Yani x'in x artı iki oranı. İçler dışlar çarpımı yaparsam üç x eşittir. Çarp bunları iki x artı dört. iki x'i bu tarafa yollasam x olur. üç x'ten iki x çıkarttım x. Burada da dört kalmıştı. Demek ki x sayısı dörttür. Yani Ali'nin yeni gölgesi dörttür. Gölgesinin boyunu istediği için cevap dörttür diyebiliriz. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Bir tane dik üçgen var. İçerisinde dikdörtgen var. Ee, bizden K L M N dikdörtgenin alanını istiyor. K L M N dikdörtgenin alanı. Ben buradaki açı alfa desem doksan alfa şurası beta olsun. doksan alfa beta. doksan beta şurası alfa olur. doksan alfa şurası beta olur. doksan beta alfa, doksan alfa şurası beta olur. Bu şekilde üçgenlerin açılarını yerleştirdim. Ben burayı birinci üçgen desem, şurayı ikinci üçgen dersem, birinci üçgenle ikinci üçgen benzerdi. Nasıl bir benzerlik türü var? Açı, açı, açı benzerliği var. Alfa, beta doksan, alfa, beta doksan. Birinci üçgende alfanın karşısında kaç var? dört var. Peki ikinci üçgende alfanın karşısına bakıyorum. Alfanın karşısında dikdörtgenin kısa kenarı var. Şuraya K diyelim. Birinci üçgende beta'nın karşısında kaç var? Beta'nın karşısında dikdörtgenin kısa kenarı var. Yani K var. İkinci üçgende, ikinci üçgende beta'nın karşısında kaç var? dokuz var. İçler dışlar çarpımı yap. K kare eşittir. K kare eşittir. Çarp bunları otuz altı. E, K kare otuz altı ise K'yı kaç bulurum? altı bulurum. Demek ki dikdörtgenin kısa kenarı altıdır. Peki uzun kenarı kaç olur ona bakalım. Şu kısa kenarı kaç buldum? altı buldum.
Uzun kenar e, şurası kaç olur ona bakalım. Şuradaki kenarın uzunluğu ne diyelim? A olsun. Şurası A olsun. Peki burası A olursa şurası ne olmak zorunda? A olmak zorunda. Biliyorsunuz ki dikdörtgende karşılıklı kenarlar paraleldir. Yani K N ile şuradaki L M nedir? Paraleldir. Yani şu K N doğrusuyla B C doğrusu paraleldir. K N doğrusu A B C üçgeninin dikkat edin tam ortasından geçmiş. Çünkü buradaki N noktası e, A C'nin A C'nin tam ortası. Yani şu parçalar eşittir. O halde burası orta tabandır. Yani burası A ise şurası A ise şu an tamamı iki A olmalı. Şu an tamamı kaç olacak? iki A. Yani şuradaki iki A kime eşittir? Şuraya yazalım. iki A eşittir. dokuz var. A var. dört var. Yani e, dokuz artı dört artı A olur. iki A eşittir. iki A eşittir. on üç artı A. Şurası on üç. Burası A. A sayısını bu tarafa yollasam eksi olarak gelir. iki A'dan A çıkarttım A. A eşittir kaç çıktı? on üç. Buradaki denklemden A'yı on üç buldum. Yani uzun kenar kaç çıktı? on üç çıktı. Peki dikdörtgen alanı nasıl bulunur? Dikdörtgen alanı kısa kenarla uzun kenarı çarparız. Buradaki dikdörtgen alanı kime eşittir? altı ile on üçün çarpımına eşittir. altı kere on üç kaç yapar? yetmiş sekiz yapar. O halde bu sorunun cevabı yetmiş sekizdir. Dördüncü soru çok güzel bir soru. Lambaların, lambaların çubuğun her iki tarafında oluşturduğu gölgelerin boyları eşittir. İki tane lamba verilmiş bize. İki lamba direği. Bir tane de çubuk var. Diyor ki lambaların e, oluşturduğu gölge boyları eşittir. Buraya H desem şuradaki gölgeyle şuradaki lambanın oluşturduğu gölgeyle şu lambanın oluşturduğu gölge boyları eşittir. Lambalardan birinin oluşturduğu gölge boyu kaç metredir? Ben buraya x desem şurası x olur. Bize ne istiyor? Birinin oluşturduğu gölge boyu yani x'i istiyor. Dikkat et, şuradaki çubukla buradaki direk diktir. Yani yere diktir. Demek ki birbirlerine paraleldirler. Benzerlik oranı kaç? bir bölü üç. O halde şöyle söyleyebiliriz. Şuradaki sayının buranın tamamına oranı kaç olmalı? bir bölü üç olmalı. O zaman burası x ise şu an tamam kaç olur? üç x olur. Burası x ise buranın tamamı kaç olur? üç x olur. O halde şuraya da x kalır. Yani şuradaki parçanın uzunluğu da x olur. bir bölü üç olabilmesi için. Benzer şekilde, benzer şekilde şuradaki direkle e, şuradaki çubukla şuradaki direk nasıl paraleldir? Benzerlik oranı kaç? bir bölü beştir. O halde şuradaki sayının şuranın tamamına oranı bir bölü beş olması lazım. Yani burası x olursa şuranın tamamı beş x olur.
iki x burada. Demek ki şu alt tarafa kaç kalır? üç x kalır. Bize diyor ki A D on sekiz metredir. A D neresi? Buranın tamamı. üç x burada. Ee, x burada dört x. X burada beş x. Bir tane de x burada var altı x. Yani buranın tamamı altı x'tir. E, altı x on sekiz olursa, altı x on sekiz olursa her birini üçe böl. X'i buradan kaç bulursun? üç bulursun. Demek ki x üçtür. Yani lambalardan birinin oluşturduğu gölgenin boyu x'tir. O da üç metredir diyebiliriz. O halde sorumuzun cevabı üç olur. Beşinci soru, bu da çok güzel bir soru. Dikkatle inceleyelim. D F G karesinin alanı otuz altıymış. Karenin alanı otuz altı ise bir kenarı kaç olur? altı olur. Çünkü altı kere altı otuz altıdır. D G F kareymiş. O zaman burası diktir, şurası diktir, şurası diktir, şurası diktir diyebiliriz. Alanı otuz altı ise şu uzunluk altı, şu uzunluk altıdır. altı kere altı otuz altı yapar. Peki. Bize nereye istiyor? B C kenarını istiyor. Yani şu an tamamını istiyor. B C kenarını istiyor. O halde ne yapabiliriz? Bu şekil kare olduğu için şuradaki D G ile şuradaki D G ile B C paraleldir diyebiliriz. Bunlar birbirine paralel. O halde ben buraya alfa desem şu açı alfa olur. Ee, buraya beta desem şu an beta olduğunu söyleyebilirim. Yani burada temel benzerlik teoremi var. Buranın altı olduğunu biliyoruz. Şu an tamam kaç? Şu uzunluğun tamam altı biliyoruz. Peki ben şuradaki A H uzunluğu aşağı doğru dik bir şekilde uzatsam. Şunu şöyle uzatırsam. Karenin bir kenarı altı olduğu için şuradaki dikmenin uzunluğu da kaç olmak zorunda? altı olmak zorunda. Dikkat et, şuradaki D H ile hangisi e, B C paraleldir? O zaman burada da bir benzerlik teoremi var. Temel benzerlik teoremi var. Mesela dörde dört K gelirse, şuradaki dörde dört K gelirse altıya kaç gelmeli? altıya altı K gelmeli. Yani şu altı K'dır. Büyük üçgende temel benzerlik teoremini uygulasam, şuradaki altı sayısının, karenin bir kenarı biliyorsunuz altı idi. altının şu an tamamlı oranı kimdir? Ee, buranın tamamı B C'dir. altının B C oranı eşit olacak. Şuradaki uzunluğun buranın tamamlı oranı. Yani dört K'nın dört K'nın şu an tamamı kaç? on K. Çok güzel. Buradaki K'ları sadeleştirdim. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. dört çarpı B C eşittir. altı kere on altmış. dört sayısını neyle çarpsam altmış olur? Tabii ki on beşten çarparsak. Demek ki buradaki B C uzunluğu kaç olmak zorunda? on beş olmak zorunda. Sorumuzun cevabı on beş olur. Altıncı soruyla devam ediyorum. Çok güzel bir soru altıncı soru. Ortadaki direğin boyunu istemiş. Ortadaki direk burası oluyor. Buradaki direğin boyu kaçtır demiş. Peki. Bu tür sorularda pratik yolu size söylemiştim. Burası dik, burası dik, burası dik. Demek ki buradaki direkler birbirine paraleldir.
E, şu aradaki artma azalma miktarları yan kenarlar orantılıdır. Mesela burası yedi, burası yirmi bir. Ben buraya K desem şurası kaç K olur? üç K olur. Çünkü biliyorsunuz yirmi bir sayısı yedinin kaç katı? üç katı. Peki on dokuz sayısı, on dokuz sayısı üçe gelene kadar kaç azalmış? on dokuzdan üçe on altı azalma var. E dört K'da, dört K'da on altı azalıyorsa bak buranın tamam dört K. dört K'da, dört K'da on altı azalma varsa her birini dörde böl. Demek ki her K'da, her K'da dört azalma olur. Yani bu tarafa doğru gittikçe her K gittiğimiz zaman ne olacak? Direklerin boyu dört azalacak. E burası on dokuzdur biliyorsunuz. Buraya gelene kadar K gidiyorum. Demek ki dört azalır. Şurası K olduğu için K gittiğimiz için dört azalır. E on dokuzdan, on dokuzdan dört çıkarsa kaç olur? on dokuzdan dört çıkarsak on beş olur. Demek ki buradaki direğin boyu on beştir diyebiliriz. Yedinci soru müthiş bir soru. Sorunun mantığını anlamaya çalışalım. A B uzunluğu on. A B uzunluğu şurası on. B C uzunluğu altı. Şurası altı. L M uzunluğu şurası üç. Bizden ne istiyor? K M uzunluğu istiyor. Peki. Ne yapabiliriz? Başka da bir şey yok. Ben buradaki açı alfa desem acaba şuradaki açı kaç olur? Şuradaki açı ona bakalım. Burada bir dörtgen var, dikkat edin. Şurada bir dörtgen var. Dörtgenlerde iç açılar toplamı üç yüz altmıştır biliyorsunuz. O zaman burası doksan ise zaten şurası doksandır. doksan doksan daha yüz seksen. Demek ki şu iki açının toplamı kaç olmalı? yüz seksen olmalı. O halde buraya kaç kaldı? yüz seksen eksi alfa kaldı. E burası doğru açıdır. Doğru açı yüz seksen derecedir. Demek ki buraya kaç kalır? Alfa kalır. Şurası alfa olur. Benzer şekilde ben bu açıyı beta desem e, şuradaki dörtgene göre, dörtgene göre yüz seksen burada, şu ikisinin toplamı yüz seksen olmalı. Demek ki bu açı kaçtır? Şuradaki açı yüz seksen eksi beta'dır. yüz seksen eksi beta'dır. Şuradaki açı kaç kalır? Beta kalır. Ben bu açıya teta desem şurası yüz seksen eksi teta olur. Şuradaki dörtgenden dolayı. Burası teta ise şurası kaç olur? Şuradaki açı yüz seksen eksi teta olur. O halde buraya ne kalır? Teta kalır. Bakın içerideki küçük üçgende alfa, beta, teta açıları var. Büyük üçgende alfa, beta, teta açıları var. Demek ki bu üçgenler benzer üçgenlerdir. Küçük üçgende alfanın karşısında kaç var? üç var. Büyük üçgende alfanın karşısında kaç var? altı var. Devam ediyorum. Küçük üçgende teta'nın karşısında kaç var? X var. Büyük üçgende teta'nın karşısında kaç var? on var. İçler dışlar çarpımı yaparsam altı x eşittir üç çarpı on, e, otuz. X buradan kaç çıkar? altıya böl, altıya böl. Demek ki x sayısı buradan beş çıkar. Sorumuzun cevabı beştir.
Sekizinci soru çok güzel, özel bir soru. Lütfen takip edelim. K noktası A B C'nin iç teğet çemberin merkezidir. İç teğet çember merkezi ne anlama geliyor? İç teğet çember merkezi şöyle söyleyelim. Bir üçgen verildiğinde iç teğet çemberin merkezi demek iç açıortayların kesim noktası demektir. İç açıortayların kesim noktası. Yani şu iç teğet çemberin merkezini hangi köşeyle birleştirirseniz açıortay olur. Şurası açıortay, şurası açıortay, şurası açıortaysa ben buradaki noktaya ne diyebilirim? Şuradaki I noktasına iç teğet çemberin merkezi diyebilirim. Yani iç teğet çember merkezi demek iç açıortayların kesim noktası demek. Peki o halde A noktasını K ile birleştirsem şurası açıortay olur. K noktasını şuradaki C noktası ile birleştirsem şurası ne olmak zorunda? Açıortay olmak zorunda. K noktasını B ile birleştirsem o da açıortay olur. Ben bu açıya alfa desem burası ne olur? Alfa olur. Şuraya beta desem şurası beta olur. Çünkü bunlar açıortay. Dikkat et lütfen. Şuradaki K E ile B C paralel. K E ile hangisi B C paralel? O zaman burası iki beta ise şuradaki açı ne olmak zorunda? iki beta. Hangi kuraldan? Yöndeşlikten. Demek burası iki beta'dır. E burası iki alfa ise şu açı iki alfa ise buranın tamamı kaç olmalı? iki alfa. Bu nereden geldi? E, K D ile A B paralel olduğu için bakın dikkat edin. Şu ikisi paraleldir. Dolayısıyla şu açıyla şu iki açı yöndeştir. Şuradaki açıyla şuradaki açı yöndeştir. O halde burası iki alfa ise şurası iki alfa olmak zorundadır. Çok güzel, devam edelim. Ee, dikkat et, burada bir Z kuralı var. Şöyle Z kuralını gördünüz. O halde bu açı alfa ise bunun çaprazı ne olmalı? Alfa olmalı. Burada ne çıktı? İkizkenar üçgen çıktı. İkizkenar üçgen. Alfa alfa ikizkenar üçgen. O halde bu parça iki ise A D iki ise şuradaki K D kaç olmak zorunda? iki olmak zorunda. Benzer şekilde burada da bir Z kuralı var. Onu da görün. Z kuralı gördünüz. Bu açı beta olursa şu açı ne olmak zorunda? Şuradaki açı beta olmak zorunda. Beta'ya beta. Burada da ikizkenar üçgen var. Demek burası dörttür. Bazı kaynaklarda şuradaki üçgen çevresini istiyor. Biz ne istemişiz bakalım. Şu büyük üçgen çevresini istemişiz. Yani A B C üçgen çevresini istemişiz. Bu biraz daha zor oluyor. Dikkat et, iki alfa iki beta, ben buradaki açıya teta desem A B C üçgeninde iki alfa var, iki beta var. Eksik olan kimdir? Teta'dır. O zaman şuradaki küçük üçgenle büyük üçgen benzerdir. Nasıl bir benzerlik var? Açı, açı, açı benzerliği var. Peki küçük üçgende teta'nın karşısında kaç var? Teta'nın karşısında altı var.
Büyük üçgende teta'nın karşısında kaç var? Teta'nın karşısında dikkat et, buranın tamamı altı burada, dört burada, on, iki de burada on iki. Demek ki benzerlik oranı kaç çıktı? Benzerlik oranı sadeleştir bunları bir bölü iki. Benzerlik oranı bir bölü ikidir. Bunun anlamı şu. Eğer ki küçük üçgen çevresi bir olursa büyük üçgen çevresi ne olur? iki olur. Yani büyük üçgen küçük üçgenin iki katıdır. Peki şuradaki küçük üçgen çevresi ne kadar? Küçük üçgen çevresi. Küçük üçgen çevresi bakalım. altı burada, dört burada, on, iki de burada on iki. Küçük üçgen çevresi on iki. O zaman büyük üçgen çevresi kaç olur? Büyük üçgen çevresi şuradakinin iki katı olur. on ikinin iki katı. on ikinin kaç katı? iki katı. Çarpımları cevabımız yirmi dörttür. İstiyorsanız şöyle de yapabilirsiniz. Benzerlik oranı bir bölü iki ya. Mesela burada iki alfanın karşısına kaç geldi? iki alfanın karşısına dört geldi. O zaman büyük üçgende iki alfanın karşısına kaç gelmeli? Şuradaki dördün iki katı yani sekiz gelmeli. Ee, iki beta'nın karşısında kaç var? iki beta'nın karşısında iki var. O zaman büyük üçgende iki beta'nın karşısında ikinin iki katı yani dört olmalı. Bunları toplasak gene cevabımız kaç olur? yirmi dört olur. dokuzuncu soruyla devam edelim. A B E F D C paraleldir. A B E F D C. A B E F D C paralel. Alan E C D bölü alan A B E dokuz bölü yirmi beş. Yani biz buradaki e, E D C'nin alanına dokuz A desek A B E'nin alanı, A B E'nin alanı kaç olacak? yirmi beş olacaktır. yirmi beş A olacaktır. Alanlar oranı dokuz bölü yirmi beş. Peki A B ile E F ile D C paralel olduğu için burada bir kelebek var mı? Şurada bir kelebek var. Ee, bu kelebekte alanlar oranı ne kadar? dokuz bölü yirmi beş. Peki benzerlik oranı ne olur? Benzerlik oranı. Biliyoruz ki benzerlik oranının karesini alırsam alanlar oranını bulurum. Hangi sayının karesi dokuz bölü yirmi beştir? Tabii ki üç bölü beşin karesi. üçün karesi dokuz, beşin karesi yirmi beş. Demek ki buradaki kelebekte benzerlik oranı üç bölü beştir. Bunun anlamı şudur. Ben buraya üç A desem, üç A desem şu an kaç olmalı? beş A olmalı. Ya da buraya ben üç B desem, şuradaki uzunluğa üç B desem şu an kaç olmalı? beş B olmalı. Peki e, E F ile şuradaki E F ile C D nasıldır? Paraleldir. O zaman B, C, D üçgeninde yani şuradaki üçgende ne var? Temel benzerlik teoremi var. Temel benzerlik teoremine göre şuradaki on sayısının x'e oranı on sayısının şuradaki x'e oranı eşit olacak. beş A'nın buranın tamamına oranı. beş A'nın beş A'nın kime oranı? Buranın tamamı yani sekiz A'ya oranı. A'lar giderse şuradaki A'ları sadeleştirsem içler dışlar çarpımı yapalım. İçler dışlar çarpımı yapmadan önce şunu beşe böldüm bir oldu. Şurayı beşe böldüm kaç çıktı? iki çıktı. bir çarpı x, x eşittir iki kere sekiz on altı. O halde buradaki sorumuzun cevabı on altı olur.
Onuncu soru mükemmel bir soru. Harika, süper bir soru. İzleyelim lütfen. Ee, aydınlatma direği var. Bir ağaç var. Şurada da bir çadır var. Aydınlatma direğinin altı metre e, boyundaki ağacın çadır üzerinde oluşturduğu gölgenin boyunu istiyor. Şuradaki ağacın çadır üzerindeki gölgenin boyu, yani şurayı istiyor. Işık buradan vuruyor. Buralarda gölge oluşur. Ağacın gölgesi bir kısmı burada oluşur. Bir kısmı burada. dört metresi burada. Geri kalan kısım da şurada oluşur. Yani buradaki gölge boyu ne kadardır? Onu bizden istiyor. Peki. Ağacın boyu kaçtı? Ağacın boyu altı metreydi. Ee, şunlar birbirine dik dikkat edin. O zaman bunlar paraleldir. Daha önce şunu söylemiştim. Eğer ki buradaki doğrular paralelse şunu da istersen uzatalım. Şurada ne yaptım? Bir tane dikme daha çizdim. Dikkat et, şuradaki doğru, şuradaki doğru ve şuradaki doğru nasıl paralel? Peki bu artma azalma miktarları neyle orantılı? Artma azalma miktarları şu yan kenarlarla orantılıdır. Mesela dokuzdan altıya kaç azalmış? Dikkat et. dokuzdan altıya üç azalma var. dört metrede üç azalıyorsa şuradaki dörtten dolayı da kaç azalması lazım? üç azalması lazım. E, altı sayısını üç azaltırsan şuradaki uzunluğu kaç bulursun? üç bulursun. Peki başka ne yapabiliriz? Diyor ki T K uzunluğu yedi buçuktur. T K neresi? Şurası T noktası, ağacın tepesi. Şurası K noktası. Buranın tamamı yedi buçuk metredir. Ee, ben buradan bir tane dikme indirsem şöyle. Şurası dört biliyorsunuz. O zaman burası kaç olmalı? dört olmalı. Şurası altı idi. Buraya altı diyebilirim. Buranın tamamı kaç? dokuz. Demek buraya kaç kaldı? üç kaldı. üç, dört, beş üçgeni oluştu. Dikkat et. üç, dört, beş. Ee, şuradaki dört metrenin karşısına gelen uzunluk beş ise şuradaki dört metrenin karşısına gelen uzunluk kaç olmalı? beş olmalı. Demek ki şuradaki kısım nedir? beştir. Benzer şekilde buranın tamamı ne kadar? Buranın tamamı yedi buçuk. E demek ki buraya iki buçuk kalır. Şuraya iki buçuk metre kalır. Şuraya e, M noktası desem M ile K arasındaki uzaklık iki buçuk metre. Peki. Buradaki ışık çadır olmasaydı ne yapardı? Şöyle devam ederdi biliyorsunuz. Buralarda dururdu. Dikkat et, şuradaki doğruyla şuradaki doğruyla şuradaki doğru nasıl paralel? Burada nasıl bir benzerlik oranı var? üç bölü altı. üç bölü altı demek, bunları sadeleştirsem kaç olur? üç bölü altıyı sadeleştirsem üçe böl bir, üçe böl iki, bir bölü iki. Demek burada bir bölü ikilik oran var. Şuradaki üçgenlerin, şuradaki küçük üçgenle şu büyük üçgen e, benzerlik oranı bir bölü iki olduğu için demek burası orta tabandır. Şurası orta tabandır. Yani şöyle söylüyoruz. Bu uzunluk dört olursa şu anda kaç olması lazım? dört olması lazım. Şurası dört, şurası dört. Çünkü benzerlik oranı bir bölü iki idi. Peki. Dikkat et, burada üç var, dört var. Buranın tamamı kaç olmalı? beş olmalı. beş olmalı. Demek ki buradaki uzunluk kaçtı? iki buçuktur. iki buçuk burada, iki buçuk burada. Zaten ben buranın dik olduğunu biliyorum. Şu an doksan derece olduğunu biliyorum.
Peki şuradaki gölge boyunu nasıl buluruz? Buradaki gölge boyu nasıl buluruz? Dikkat et, şu doksan dereceden çizdiğimiz, doksandan çizdiğimiz taban ne yapmış? İki eş parça ayırmış. doksan dereceden çizdiğiniz kenar ortay. Eğer ki taban iki eş parça ayırıyorsa burada muhteşem üçlü var. Yani şurası iki buçuksa, şurası iki buçuksa burası kaç olmalı? iki buçuk olmalı. Demek ki buradaki gölgenin boyu ne kadardır? iki buçuktur. O halde buradaki sorumuzun cevabı kaç olur? iki buçuk olur. Gerçekten süper bir soru.